Çok teşekkür ederim. Gelecek, gelecek, meraklanmayın. <laughs> Efendim, iki değerli belediye başkanımızı dinledik. Önce Beylikdüzü Belediye Başkanımızı, sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Özgüvenleri yüksek, yaptıkları işi çok iyi biliyorlar. Sorunları kavramışlar, nasıl çözeceklerini, kaynakları nasıl yaratacaklarını bütün ayrıntılarıyla üç aşağı beş yukarı anlattılar. Bu başarıları hazmedemeyenler var. Engel çıkarmak isteyenler var. Birisini az önce Ekrem Bey biraz da esprili bir dille anlattı. Halka hizmet etmek istiyorsunuz. Hizmetin halka ulaşmasını istiyorsunuz. Kaynağı yaratmışsınız. Her türlü imkanınız var ama engellemeye çalışıyorlar. Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu söyledim. Bunların görevi engel çıkarmak, bizim görevimiz de engeli aşmak. Dolayısıyla hangi engeli çıkarırlarsa çıkarsınlar, haklı olduğumuz sürece bütün engelleri aşıp halka ulaşacağız ve hizmeti götüreceğiz. Bu bağlamda özellikle Beylikdüzü Belediye Başkanımıza yaptığı güzel çalışmalar dolayısıyla gerçekten teşekkür ederim. Sayın Başkan, güzel bir miras devraldınız aslında. Mirasın asıl sahibi de Sayın İmamoğlu. Dolayısıyla bunu devam ettirmek son derece güzel. Kütüphaneyi gezdik, diğer alanları gezdik. Beylikdüzü'ne defalarca geldim ve dolayısıyla Beylikdüzü halkı aslında <clears throat> son derece şanslı. İstanbul halkı sonra şanslı olmaya başladı. 16 milyon insana hizmet götürülüyor. Gerçekten de iki başkanımızın ifade ettiği gibi hiçbir ayrım yapmadan kişilerin inançları, kimlikleri, siyasal görüşleri, yaşam tarzları ayrımını yapmadan bütün İstanbul'u kucaklamak bizim görevimizdir. Halkçıların görevidir. Dolayısıyla biz bütün İstanbul'u kavradığımız zaman, kucakladığımız zaman, ayrım yapmadığımız zaman ülkeyi nasıl daha sağlıklı, nasıl daha tutarlı, nasıl daha kararlı, nasıl daha itibarlı bir yönetime kavuşturacağımızı artık Mısır'daki Sağır Sultan'ın da duymasını istiyoruz ve duyuracağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Engeller çıkarıyorlar mı? Onların görevi engel çıkarmak, bizim görevimiz de engelleri aşmak olacak. Efendim, kreş konusunu öteden beri çok değer veririm, önem veririm. Mutlaka kreş açalım diye. Çünkü aileler çocuklarını bırakabilecekleri yer bulmakta zorlanıyorlar, küçük çocuklarını. Düşünün, bir kadının pazara gitmeye hakkı var, efendim taziyeye gitme hakkı var, komşuya gitmeye hakkı var, kenti gezmeye hakkı var. Ama çocuğunu bırakabileceği, karnını doyurabileceği, sosyalleşebileceği, arkadaşlarıyla oturup konuşacağı, tartışacağı, müzik öğreneceği bir alanı yaratmamız lazım. İstanbul'un buna çok ihtiyacı var. O nedenle kreş konusunda atılan her adım Olağanüstü değerli bir adımdır. Çünkü annelerin, ailelerin en çok değer verdiği kendi çocuklarıdır. Her ne kadar pederşahi bir aileden geldik ise de sonra bugün artık bütün toplum çocuk erkil bir aileyiz. Çocuk ne diyorsa aşağı yukarı çocuğun taleplerini yerine getiriyoruz. Çocuk aslında bütün ailelerde en değerli varlık olarak önümüze çıkıyor. Dolayısıyla çocuğa yapacağımız her yatırım, çocuğun gelişmesi, zihinsel gelişmesinden bedensel gelişmesine kadar yapacağımız her yatırımın çok değerli olduğunu biliyoruz. Buradan kısaca bir çağrı yapmak isterim aslında. Engel çıkarmasınlar. Engelleri aşarız. Gölge etmesinler. Güneşi mutlaka doğururuz. Şu anda herkes şunu çok iyi bilmeli. Özellikle bizim belediye başkanlarımıza engel çıkaranlar şunu çok iyi bilmeli. Karanlığın zifirisindeyiz ama güneşin doğmasına çok yakınız. Dolayısıyla engel çıkaracaklar, engel çıkarmak isteyenler mutlaka bunun hesabını yeri ve zamanı gelince vereceklerdir. Çünkü belediye başkanına engel çıkarmak, halka engel çıkarmak demektir. Halkın belediyeden hizmet almamasını sağlama yönünde adım atmak demektir. Bunların tamamını bitireceğiz ve göreceksiniz güzel bir Türkiye'yi hep birlikte yeniden ama yeniden barış içinde inşa edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza yönelik olarak yapılan haksız suçlamalar var. Bütün dünya bu suçlamaların tamamının haksız olduğunu biliyor. Ama unutmadıkları bir şey, unuttukları bir şey var. Bu ülkenin insanının ferasetine güveniyorum. Vicdanına güveniyorum. Ve İstanbul Büyükşehir'i aldığımız zaman, kazandığımız zaman 13 bin küsür oy farkıyla alınmıştı. Hatırlarsınız, özellikle Hasan Başkan'ın mahallesine yapılan baskınlar, evlere yapılan baskınlar, televizyonlardaki haberler, efendim seçim kurulları bilmem neler, sanki bir şeyler olmuş diyordu ya, ne diyordu? Bir şey olmamışsa mutlaka bir şeyler oldu mu diyordu. Böyle garip bir yapılanma içinde nasıl İstanbul'u geri alabiliriz diye özel çabalar harcandı. Ama ben şunu söyledim parti meclisinde. Ben bu ülkenin insanının ferasetine güveniyorum. Bu ülkenin insanı haksızlığa tahammül edemez. Bu ülkenin insanının vicdanında adalet duygusu vardır ve adaletin de zedelenmesini istemez. İkinci kez seçim oldu. 13 binlik fark 800 bine çıktı. Demek ki doğruyu yaptığımız zaman, doğrunun arkasında koştuğumuz zaman bütün engelleri aşabiliriz. Rahmetli babamın güzel bir vasiyeti vardı. Oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Biz doğru durmaya devam edeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Özellikle belediye başkanımıza Sayın Çalık'a da yürekten teşekkür ederim bu güzel hizmetler için. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanım, sizleri uğurlamıyoruz. Temel atma töreni ve açılış törenimiz için Sayın protokolümüzü de sahneye davet ediyoruz. Efendim, önce temel atma töreni için butonlara basacak değerli protokol üyelerimiz. Ardından da açılışlar için kurdele kesilecek. Arkadaşlarımız hızlıca sahneyi hazırlarken öncelikli olarak temel atma töreninde hayata geçecek projeleri sizlere duyurayım. Yakuplu Anne Çocuk Merkezi ve 5 kreş için temel atma töreni gerçekleşecek. Kıymetli protokol üyelerimizi birkaç adım geriye rica edebilirsek. Arkadaşlarımız hızlıca salonu, sahneyi hazırlıyorlar. Evet. Sayın Başkanlarım da hazırlarsa temel atma törenleri için butona basmalarını rica ediyoruz kendilerinden. Protokolün sahnede bizlerle kalmasını rica ediyoruz. Çünkü şimdi de açılış törenlerimiz için temsili bir kurdele kesimi olacak. Hızlıca hatırlatmak isterim. Bugün açılışını yapacağımız tesisler Beylikdüzü Afet Anı Koordinasyon ve Lojistik Merkezi, Beylikdüzü Mutfak, Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi, Afet Sonrası Kapalı Barınma Alanı ve Lojistik Merkezi, Gürpınar Aşık Veysel Kütüphane ve Etüt Merkezi, Beylikdüzü Geri Dönüşüm İşçileri Destek Projesi ve Atık Ara Depolama Merkezi ile 20 yeni park olacak efendim. Birazdan kıymetli protokol üyelerimizin kurdeleyi kesmesiyle birlikte bütün bu yeni merkezleri İstanbulluların hizmetine sunacağız.